Sizlerle birlikte kafa topunu oynayacağım. Yani kafa topunu oynayacağım. Hemen şöyle ödülümü alayım. Hmm, yine savaş ver. Altın. Ödülü toplaya bakalım. Ne, neler gelmiş. Günlük hediye. Oo, güzel ama. Güzel. Yok. Ve yok ya. Evet evet. iki bin yirmi bir kupası. Aa, bunu yapabilirim. Ama İtalya bayrağı daha güzel bence arkadaşlar. Oo, çok iyi. Başka başka neler var? Ama arkadaşlar en güzeli, en güzeli tabii ki de, bir saniye. En iyisi bu. Ama gerçekten bizim bayrağımız iyi değil. Çok iyi ya. Ona gerek. Maçın oyuncusunda bir maç atak. Yani böyle beş ona kadar, beşe kadar geleyim. İlkten şanssız olmak istemiyorum. Hı. Ya kesin buna gelecek. Aa. Ya hadi. Oh, beşinciye geldik. Şunu seçeyim. Tamam ya. Evet diyeyim. Nadir paketten ne çıkıyor? Ha, güzel değil. Hemen karakterlerin ne çıkmış? Hiçbir şey çıkmamış aslında. Arkadaşlar bir saniye. Vay. Ne güzel bu. Oo. Neyse arkadaşlar. Markete girelim. Markette ne alabilirim? Ne alabilirim? Sıradan paket alayım bir tane.
Hızlı hızlı açıyorum ben arkadaşlar. Yani çok güzel bir şey çıkmıyor ki zaten. Ya şu şapkanın açılmasını çok da istemiyorum aslında. Arkadaşlar bir ara oyuna bin ıı, elmas geldi. Ve o elmas bitti. Çünkü direkt mega paket açtım ve mega paketten de şu iskeleti verdim. Arkadaşlar bu arada beni yani bana istek atmak isteyenler şöyle adım şöyle biraz sizi bekleteyim. Şöyle şurada gördüğünüz gibi adım Promami elli iki elli iki. Hepsi küçük ama hiç ayrılık yok. Da gördüğünüz gibi. Hemen bir maç mı girsek? Aa, çark çevireyim. Lütfen güzel gelsin. Lütfen, lütfen, lütfen. Kötü gelecek ya. Ya ben sınırsız bileti ne yapayım? Hemen maça girelim. Arkadaşlar ben oynadan girmek çok sevmiyorum. Etkinlikten girmeyi daha çok seviyorum. Hani şu var ya. Taraf, bin taraftar yapınca dört bin sekiz yüze kadar gelmek istiyorum. Ayakkabım yok ya. Hemen oyna diyelim neyse. Hemen bir kere. Aa, sınırsız bilet güzelmiş. otuz dakikalığına full sınırsız gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle kulübe gelmek isterseniz de G L D Z'lar. Ama Y'si hiç ayrılık yok. Bu kadar. Kulübümüze gelmek isteyenler gelsin. Ya. Ne oldu? Ya keşke dondurucu özelliğim olsa. Ya. Arkadaşlar adam şu an hiç gücünü kullanmadım. Ya. Ne oldu ne oldu ne oldu? Şimdi arkadaşlar yeniliyormuşum. Ya inşallah yenilmem ya. <clears throat> İşte <laughs> büyük top yaptı. Ne değişti kardeşim? Ne değişti?
İyi vurursa gol olur. Oyunu yanlış anlamış.
İşte ben böyle adamı yatırırım aşağıya.
Fark açmaya devam ediyor.
Güleyim şunu. Gücümü bir tane kullandım. Bir tane kullanmasaydım. Şöyle onu ağlama emojisi attım, sonra gülme emojisi. Yani o ağlıyormuş gibi. Şu an gücünü kullansa bile beni yenemez ki.
Maçı değiştirecek mi? Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar kanadım yok. Ayakkabım kötü olabilir ama insanın oynayışında doğası var. Lan arkadaşlar. Ee, kaç tane gol atmışım? Onu tersine çevirin. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür diliyorum ya. Sadece komikliğine yaptım da özür diliyorum arkadaşlar. Yorumlara kötü şeyler yazmayın. Ama değişti artık. Özür dilerim.
doksan saniye sona erdi.
Maç bitti. Kim kazandı? Sesini biraz kısayım. Oo, kırkıncıdan dördüncü oldum. Çok iyi. Çok çok iyi. Hı, ne yaptım ben? Arkadaşlar reklam geldi. Hemen durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Tekrar oynaya basayım. Arkadaşlar sizce karakterim nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın. Of, of be. Ben bunu yenemem. Ama şaşırttım adamı. Ama oynamadım. Ya. Top bana gelsin, gücümü kullanacağım. Sen top yağmuru yağdırsın, biz de oyuncu yağdırırız. Hadi bakayım. Laf değildi ama böyle havaya girmek istedim. Ah be! Karakter zıplamadı, karakter. Güleceğim ona. Gülemem. Ya.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Fark kapanabilir. Bir gol
Ama oynamıyor arkadaşlar. Kötü oynamadım değil. Çok hani videonun süresine baktım, o yüzden oynamadı. Arkadaşlar iki maçtır sadece e, ateş topunu kullanıyorum, farkındaysanız. Ne iki tane, iki de maç maçtır. Pardon bir maçtır. Pardon iki maçtır, konuşamadım arkadaşlar. Ne oldu ne oldu ne oldu?
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu havada tuttu.
Arkadaşlar şöyle şuna. Arkadaşlar sizce şapkam nasıl? Bence hiç güzel değil.
Tehlikeli ataklara
Arkadaşlar ben sizin için şey alacağım.
Rakibini şaşırtarak yerden
O kuyruğu alacağım. Çünkü siz benim canımsınız. Gol girmedi. Arkadaşlar ben pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma yokum. Ben geldiğimde video çekmeye başlayacağım. Yani öyle dediğimde yani nasıl reklam gelecek, ben videoyu durdururum sonra söylerim. Aa, neyse. Durdurmadım. Arkadaşlar cuma namazından sonra falan eve girebilirim. Zaten rövanş mı? Hadi bakayım. Hadi yenilecek ki.
Başarılı oyuncu tekrar rövanş maçına çıkıyor. Başlama vuruşuyla maç
Ya şimdi arkadaşlar özür dilerim ama başkası oynuyor. Yemin ederim başkası oynuyor.
Kafa vuruşu geldi.
Bu daha demin adam böyle oynuyor muydu arkadaşlar? Hayır.
Kalesine gol attı. Alev aldı.
Bu adam daha demin böyle oynamıyordu. <clears throat>
İyi vurursa gol olur.
Burada başkası oynuyor.
Yerden bir şut. Uyarı geliyor.
Ama ciddiyim, başkası oynuyor. Güzel oynarsa bu adam başkası oynuyor.
Şimdi ne olacak? Maç şimdi üç üç. Oradan golü var. Ağları deldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İyi bir vuruş gelmedi. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Süper güçler hala var.
Ya şimdi arkadaşlar özür diliyorum ama şimdi ağzımdan kötü, kötü kelime çıkmasın istemiyorum. Ee, normalde çıkar ama istemiyorum çıkmasını. Videodayım, size kötü örnek olmayayım diye. Atsana atsana atsana.
Gol olur. Maçın son
Ya senin fake'ini yalasınlar yutsunlar ya.
oyuncular son süper güç. Yeşil duvardan.
Arkadaşlar sizin için, yani beni arkadaş ekleyenler için arkadaş isteğinizi çok gelirse kabul et e, kabul etmem zor sürer.
Adeta gole kalesini kapattı.
Yani
Mükemmel savunma. Havadan maçta son on saniye.
uf. Ya sana böyle bana atsan ne yazar, atmasan ne yazar ya.
Durdurup sonra gol. Hayır, hayır. Tribünler gitti, kendi kalesine attı. Yine alt tarafa doğru vurdu. İşte son düdük.
Ve yine kazandım, yine kazandım. Oo, birinci oldum. Yo yo yo. Arkadaşlar ya çok özür dilerim. Ben videoyu durduracağım, sonra başlatırım. Arkadaşlar e, reklam bitti. Neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazıp kanalıma abone olup bu videoya on like geldiğinde bir saniye arkadaşlar, bu videoya on like <coughs> bu videoya on like geldiğinde yeni kafa topu serimizi gelmesini istiyorsanız bu videoya on like gelsin. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.